Evet, bugün bir iki tane daha gelen sorular doğrultusunda arkadaki yeşil ekran, hani bu kameranın arkasını nasıl siliyoruz? Sadece oyun oynarken ekranda siz görünüyorsunuz. Arka planda kameranın arkası nasıl görünmüyor? Onu anlatacağım. Çok basit bir şey aslında bu. İnternette de bunun aslında birçok videoları falan var ama bilmeyen kardeşlerim için ve soran bir arkadaşım için ya da birkaç arkadaşım için bir tane video hazırlayayım dedim. Şimdi kullandığım ilk önce hem OBS hem de Streamlabs için söyleyeceğim. Şimdi öncelikle şunu şöyle almam gerekiyor ki size gösterebileyim. Çünkü çift ekran kullanıyorum ben. Benim genelde sol tarafta. Şimdi video yakalama aygıtı açık olduğu zaman biliyorsunuz normalde kare şeklinde oluyor. Burada buna sağ tıklayıp filtreler diyoruz. Filtrelerde burada artıya bastığınız zaman, pardon, şuradaki artıya bastığınız zaman renk kroma anahtarı diye bir şey var burada. Bu kroma anahtarını seçeceksin ve buraya eklenecek. Kroma anahtarını seçtiğin zaman böyle bir şey geliyor. Şu benzerlik kısmında bunu böyle yaptığım zaman arka planım yavaş yavaş gidiyor. Gördüğünüz gibi. Arkanıza burada size söylemiş işte mavi, eflatun veya herhangi bir kostüm bir renk. Yani arkanızda bir renk olması lazım. Bunu seçtiğiniz zaman o rengi komple siliyor. Bu tür hani sinema çekimlerinde olsun veya ne bileyim böyle arka planları yok etmede olsun en iyi olan şey yeşille mavi kullanılır ama en başarılısı yeşildir. Çünkü yeşil fazla kullanılmayan bir renktir aslında, hani vücudumuzda veya şeyde fazla belli olmayan bir renktir. O yüzden yeşil genelde tercih edilir. Ben de o yüzden arka planında gördüğünüz gibi şu an yeşil var. Eğer ki bunu arka planınızda yeşil, mesela bende yeşil bir perde asılı. Bunları internetten alabilirsiniz. 15 lira gibi bir rakam, yani çok yüksek bir rakam değil ya da 15 lira ile 20-25 lira arasında bir şey olsun. Bunu buradan ayarlayabilirsiniz. Şurada ince ayarları falan var. Böyle biraz daha iyi duruma getirebilirsiniz. Yani bu şu iki ya benzersizlik ve pürüzsüzlük kısmıyla ayarlayabiliyorsunuz. Bunu kapat dediğiniz zaman arka planda gördüğünüz gibi ben sadece e, tek olarak ben görünüyorum. Yani arkadaki yeşil ekran hiç görünmüyor. Birazcık hani şöyle çok hızlı hareket ederseniz anca öyle oluyor. Bunu şimdi OBS için olanını anlatayım. OBS'te yani Streamlabs OBS'i anlattım. Streamlabs'ta nasıl olduğunu anlatayım. Şimdi OBS'teki kameram açık olduğu için yüksek ihtimal Streamlabs'taki yani çift kamera açılmayacaktır. Bunda da aynı şekilde video capture'layabiliyorsunuz. Video yakalama var. Aynı şekilde buna da sağ tıklayıp filtreler diyeceksiniz. Filtrelerde kroma anahtarı yazıyor. Aynısı var yani hiçbir farkı yok. Burada gene seçtiğiniz rengi seçip buradan ince ayar çektikten sonra gene aynısı olacaktır. Yani Streamlabs ile OBS arasında bir fark yok. Çok çok basit bir işlemdir bu. Sizi çok yormaz yani. Bu şekilde arka planınızı yok edip dilediğiniz gibi ve biraz daha profesyonel bir kamera kullanımı yapabilirsiniz.
Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Hani bunlarla ilgili daha renk ayarları falan da yapılıyor. Ya burada hani tamamen sizle alakalı. Burada filtreler kısmına gireceksin. Burada ekle dediğin zaman işte renk anahtarları falan var böyle. Ne bileyim, renklerle oynayabiliyorsun. İşte kendini biraz daha koyulaştırıp parlatabilirsin. Tamamen ince ayarlar çekebiliyorsun yani. Gerçi renk anahtarıyla krom anahtarı anahtar renk türü yeşil yeşil. Aynı renk anahtarıyla krom anahtarını aynı göstermiş burada. Neden bilmiyorum. Sanırım ikisi de aynı işe yarıyor. Ya hani bunu ayarladın ya, bunun üzerine ekstra tekrardan şey yapabilirsin. Şu ayarlar işe yaramayacaktır bu durumda. Sadece parlaklık ve şeylerini ayarlarsın. Yani tamamen senin kendi keyfine kalmış olarak buradaki filtreler kısmından diğerlerinden deneme yanılmayla çok rahat keşfedebilirsin. Bunu da söylemiş olayım. Böyle dediğim gibi arka planı bu şekilde yok edebilirsiniz arkadaşlar deyip fazla bir uzun video olmasın. İyi günler dileyim size.